Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle beraber dün olduğu gibi yine Sweet Bonanza'dayız. Dün biliyorsunuz çok fenasal, dillere destan bir vurgun yaptık. Şöyle aldık paramızı, kaçtık arkadaşlar. Dün paramı çektim şöyle içeride bir dedim birazını bırakalım, tekrar bir Sweet Bonanza'da şansımızı deneyelim. Bakalım bugün neler kazanacağız, nasıl ödemeler alacağız. Şöyle 5 spin geçti bile, boş geçti. Haydi verdim muzları, ver karpuzları da şuraya. Devam ettir işte. Şöyle birazcık daha yüksek x'ler, yüksek çarpanlar. Görelim artık şu tablolarda, yeter. Hadi. Yani güzel ama yani daha fazlası lazım. Yani böyle verdiğini öde falan yeter artık. Yani vereceksin bu kadar. Hadi. Hadi ya. Of, devam ya. Yine aynı yerdeyiz. Hadi. Şöyle bir 4000 daha alalım. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada oynadığım sitenin linkini aşağıya yorumlar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan siteye üye olup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ay şurası ne güzel devam etti be. Ah be. Ah X atacaksın ya. Of. Hadi lan devam be. <clears throat> Ya hadi devam ettir şuraları be. Devam ettir. Verdin işte, ne güzel verdin. Hadi patlat bir şeyler. Üzümler geldi. Verdim muzları da. Ver karpuzları da şuraya. Ver karpuzları da. Devam ettir sonra. İki şey patlatıp bırakıyorsun. Yakışmıyor. Yakışmıyor. Arkadaşlar burada ne diyordum? Oynadığım sitenin linkini aşağıya yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Oradan siteye üye olup bahislerinizi oynayabilirsiniz. Ben uzun zamandır oradan oynuyorum. Hiçbir sorun sıkıntı yaşamıyorum. Sizler de aynı şekilde oradan üye olup oynayabilirsiniz. Aynı şekilde Discord ve Telegram linkimi de sabitliyor olacağım. Oraya da gelirsiniz. Sohbet muhabbet ediyoruz. İstediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Çekiliş ve duyurulardan da Telegram kanalımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geldi. Haydi üzümler. Hadi ver muzları da. Haydi karpuzlar da gel. Of, ver morları. Ver morları ya. Ver morları şuraya be. Of, çok güzel tablo olsun. İnşallah böyle devam eder. Şöyle verir. Hadi son iki spin ya. Hadi devam be. Soktu bizi zarara. Lan muzlar. Haydi devam, üzümler de geldi. Oh, şurayı devam ettir işte be. Devam ettir be güzelim.
Ay anasını satayım, yine kanser etti bak beni. Yine aynı yerdeyiz. Yine aynı yerdeyiz. Kaç dakikadır oyundayım. Hadi yorma be. Şöyle birazcık yükseltelim. Yani eğer şu ellerde bir tık bastonun üstünü verirse birazcık daha bahsi yükseltmeyi düşünüyorum. Hadi geldin karpuzlar, verdi muzları da, ver yeşilleri be. Üzümler geldi, yeşilleri de ver. Hadi hadi elmalar. Ay elmalar da geldi, erikler de geldi. X at artık. Hadi kurban olayım, X at artık şuraya lan. Yapıştır, yüksek X yapıştır. 8X ne? Ananı satayım, geldi işte. Yes be, yes verdi son dakika verdi 25x'i de. Hadi şurada da aldık. Hadi bir de uzatma. Oy güzel geldi. Çok güzel geldi. Hadi bunun devamı gelmesi lazım. Şöyle açıldı oyun. Hadi açıldı oyun. Devam. Hadi. Haydi devam. Verdin üzümleri, erikleri. Üzümleri de ver. Karpuzlar geldi. Hadi maviler. Hadi maviler de gel ya. Gel anasını satayım. Hadi verdin devamını getir. Verdin devamını getir hadi. Arkadaşlar burada sizlerde nasıl gidiyor? Yani nasıl kazançlar elde edebiliyor musunuz? Oyunlar nasıl gidiyor? Neler oynuyorsunuz? Nasıl kazanıyorsunuz? Bunların hepsine Telegram'dan yazabilirsiniz. Sohbet muhabbet edebiliriz. Bilginiz olsun. Şöyle bir 5000 daha alalım. Şöyle bu el. Bu el açıksa cidden şu bahsi biraz daha yükselteceğim artık. Hadi bu el yapalım şovunu derken hay anasını satayım 50x'i kaçırdı ya. Ya 50x gitti anasını satayım, tutamadı ya. Hadi. Hadi ver, ver, verdi muzları, morları da verdi. Verdi erikleri. Ay üzümleri de verdi, maviler de geldi. Devam ettir şurayı 8x atma. Devam ettir şurayı 8x atma. Çok güzel tabloydu ya. Çok güzel tabloydu. Ay. O bir su içeyim. Bir su içeyim, stres oldum. Kanser olacağım şimdi. Ay bu el de vermedi ya. Ya yükseltelim şunu ya. Yükseltelim, vermedi ama şöyle bir 8000 şu kasaya 20.000'e sabitleyelim. 8000'e basalım arkadaşlar. Bu el artık almamız lazım. Gerçekten yordu. Sweet Bonanza bugün birazcık yordu bize.
Hadi şöyle birazcık daha yüksek takla kazançları. Gel hadi artık, gel hadi. Görelim artık seni. Şöyle bir açıldığında vergisini verdi oyun. Bir böyle arada güzel bir ara ödeme aldık. Ama şöyle birazcık daha sonlara doğru biraz daha vermesi lazım artık. Hadi devam ya. Son spin. Ya anasını satayım, 980 lira ne? Hadi vereceksin artık. Şöyle 10.000 basıyorum arkadaşlar. Yani korkanın çocuğu olmaz. Artık basıyoruz. Ya biraz Sweet Bonanza da bu arada yüksek kasalara daha çok seviyor. Yani yüksek basınca takla kazancın doğal olarak. Ay verdi muzları. Hadi verdin karpuzları. Hadi devam be. Devam be şurada. Devam ettir ya. Çok güzel tabloydu. Anasını satayım, çok güzel tabloydu. Hadi son 5 spin. Hadi hadi. Ha, bu arada dediğim gibi o yeşiller geldi. Erikler de geldi. Devam eder misin? Etmezsin orospu çocuğu. Eder misin? Bu arada arkadaşlar ne diyordum? Sweet Bonanza böyle bir tık daha yüksek kasayla girmeyi seviyor. Bence yani benim tecrübelerime göre öyle. Yani biraz daha yüksek bastığında takla kazançları daha yüksek oluyor. O yüzden yani daha güzel ödemeler aldığımı düşünüyorum açıkçası. Şöyle arada vermediği de oluyor. Ama yılmak yok, devam. <laughs> Yılmak yok, devam. <coughs> Yani şu kasayı ya sıfırı göreceğim ya da en yükseğe kadar çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. Artık ödemesi lazım oyunun bana. Bugün gerçekten yordu. Artık ödemesi lazım derken ver lan hadi. Ver lan hadi. Verdin elmaları. Devam ettir. Hay anasını satayım 10x ne ya, 10x ne, şuraya at güzel bir x ya. Hadi artık güzel x'ler görelim. Şöyle güzel takla kazançları görelim. Alalım paramızı, kaçalım. Hadi. Hadi verdin üzümleri, erikleri. Devam ettir, karpuzlar da geldi. Ah, devam eder misin ya? Devam eder misin? <clears throat> Hadi ya, hadi hadi hadi. Hadi devam. Şöyle ver. Oy muzlar geldi. Erikler de geldi. Devam. Devam devam. Oy üzümler de geldi. Elmaları da verdi. Oh, oy burada çok güzel topladı. Burada çok güzel topladı. 11.000'e şurada aldık. Vallahi çok güzel topladı burada. Şöyle birkaç el daha devam eder misin? Eder misin? Hadi et lütfen, et şöyle. Birkaç el daha. Hadi son el. Erikler geldi. Hadi devam ya. Devam be. Of.
Neyse güzel, yine şöyle üstüne koymuş olduk kasanın bir 10.000'i daha basalım şurada. Artık versin, artık ödesin. Şu an aslında zararda değilim. Girdiğim kasadayım şu an ama artık alıp çıkmak istiyorum. Şu kasayı katlamak istiyorum. <clears throat> Hadi muzlar, erikler. Oy çok güzel X bu arada, yeşiller <laughs> geldi. Erikler de geldi. Hadi muz. Oy çok güzel lan. Morlar da geldi. Devam ediyor. Allah muzlar, üzümler geldi geldi. Vurduk burada. Kaç X, kaç X? Kaç X şurası? 48 76 bin lira. İşte bu, işte bu be. İşte bu. Yes amına koyayım. Bu kadar. Bu kadar bekledik bekledik. Sabrettik. Sabrın sonu selamet. Ödedi oyun bize. Çok güzel ödedi. 76 binimizi aldık arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ödedi. Ya hiç umudum yoktu derken tam dönerken verdi. Hadi şurada kaçırma 50x'i de. Üzümleri de verdin. Devam ettir. Verdin erikleri. Hadi be karpuz mavi atacağım be. Karpuzu da mavi de atacağım. Neyse şöyle son elde boş geçmedi. Buradan da güzel aldık. Kasamızı katladık. 106 bine ulaştık bile. Arkadaşlar benim kumarım biter. Hepinize bol ballar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.